Evet arkadaşlar, bugün sizlere PKXD'de kombin önerisi ile geldim. Kombin önerisi videosu çekiyorum. Ası kız kombin önerisi. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar ten olarak şu ikinci teni seçin. Yüz olarak da bu her zaman benim kullandığım yüzü seçin. Ardından arkadaşlar şuradan üstlere bakınırken bunu gördüm ve bunu seçtim. Arkadaşlar saçı atlamışım. Neyse. Bunu seçin saç olarak. Ama arkadaşlar eğer yoksa bunu da seçebilirsiniz. Tabi böyle kahverengi olması lazım. Ben de bu olduğu için bunu seçeyim. Üst olarak dediğim gibi bunu seçin. Alt olarak bunu seçin. Buradan seçmek zorunda değilsiniz ama seçerseniz bu boynuzları seçin arkadaşlar. Ben seçmek istemiyorum. Küpe olarak bu küpeleri seçin. Çünkü bayağı gözüküyor. Eldiven olarak bu Cadılar Bayramı eldivenlerini seçin. Böyle gözüküyor. Bu arada arkadaşlar ben kulübüm birinci oldu yani söyleyeyim. Neyse. Şimdi arkadaşlar ayakkabı olarak bu tarz ayakkabılar seçebilirsiniz. İkisi de bu şekilde gözüküyor. Böyle. Bunu seçiyorum. Arkadaşlar gözlüğü isteyen bu şekilde seçebilir. Ben seçmeyeceğim. Sakız seçin. Çanta olarak da bunu seçin arkadaşlar. Kombin bu şekilde oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim kombin önerim bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.